Bugün Zindan'ı, Duman'ı, Poyraz'ı beraber gezdireceğiz. Ta arkadaşımız yok. Taha'nın işi olduğu için Poyraz iki gündür bağlıymış. Poyraz'ı biz gezdireceğiz. Koyunlara falan da götürmemişler. Şu an iyice alıştılar. Zindan, Duman şeyi, Poyraz da çok uğraşmıyor. Sağa sola gitmenin peşinde. Duman biraz uğraş peşinde ama inşallah sıkıntı olmadan gezeceğiz, döneceğiz arkadaşlar. Şşş, durun. Gel, gel. Gel, gel. Şşş, tamam gel. Gel buraya gel. Gel. Hadi. Hadi, hadi. Gel Poyraz, gel oğlum, gel. Poyraz hemen adapte oluyor arkadaşlar. Hani sahibini arayışa girmiyor, bize adapte oldu. Çünkü sürekli el değiştirdiği için adapte oluyor. Şşş, Duman. Duman. Oyun oynuyorlar herhalde. Yani biraz sert ama biz yakına gitti mi boğuşa giriyorlar arkadaşlar. O yandan da insanlar geliyor. İnşallah korkmazlar. Geziye çıkmışlar akşam yürüyüşüne. Şşş, Duman. Duman.
Oğlum köpeği mahvettim, bırak. Şşş. Bırak.
Şşş, gel buraya.
Buraya gel.
Şşş, dur.
Bunlar kardeş mi?
Yok da yaşları yakın oynuyorlar, bu ciddiye alıyor ya.
Yok.
He, he.
Gel, gel.
Yok yok yok.
<laughs>
Ya o iyi bir şey vermiyor.
Arkadaşlar Duman oyun oynama peşinde. Ama Poyraz'ın yaşı biraz daha geçtiği için, bir buçuk yaşlarına falan vardığı için köpek anında ciddi anlıyor. Çünkü ikisi de liderlik savaşına girme peşindeler. Zindan zaten hiç oralı değil. Duvarların köşelerde geziyor. Bugün sabahtan beri video çekecektik arkadaşlar. Ama Zindan'ın torkuyla uğraştık. Onun torkunu yaptık arkadaşlar. Şimdi birazdan geldiği zaman göstereceğim torkunu. Torktaki e, aradaki tikenlerin arası çok açıktı. Onların arasını kapattık. Arasına yeni küçük küçük şeyler koyduk. Tikenler koyduk. Güzel oldu gayet. Onu da size bir gösterelim arkadaşlar. Gel gel. Gel oğlum gel. Duman'la Poyraz annem aynı mahallede kalıyorlar arkadaşlar. Yani Taha ile Samet aynı mahallede oturuyorlar. İkisi de köpeklerini akşamları genellikle açık bırakıyorlar. Hani Duman yavru olduğu için büyümesini bağlayınca büyümesini engelliyor diye açık bırakıyor. Taha arkadaşımız da koyunları için koyunların avlunun etrafında açık bırakıyor. Boğuşmuşlar. Taha görmüş yani, Taha'nın anlatmasına göre boğuşmuşlar. Boğuştuklarında Duman'ın ayağında yara var arkadaşlar. Gel gel Duman gel.
Buraya gel.
Duman gelse göstereceğiz arkadaşlar.
Gel buraya.
Duman komutlara çok iyi tepki gösteriyor. Samet'e iyi adapte olmuş.
Buraya gel. Şşş.
Gel oğlum gel. Gel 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 gel. Samet onu durdur.
Buraya gel.
Duman. Gel buraya.
Bak beş dakika bekliyor, bir daha gidiyor.
beş dakika bekleyip bir daha gidiyor. Onu yakalayınca gösteririz. Ben zindan geldi. Zindan torkunu size göstereyim arkadaşlar. Gel gel gel. Gel. Gel gel gel. Bu şekilde arkadaşlar. Bu şeylerin, tikenlerin arası çok açıktı. Araya bunları yaptık arkadaşlar. Bu şekilde çok daha güzel oldu. Hem görünüş açısından çok güzel oldu zindan için. Hem de koruma amacıyla güzel oldu. Hem bunları çok sağlam yaptık arkadaşlar. Yani bunlara göre bunlar daha sağlamlar. Dur dur, ne yapıyorsun lan?
Arıyla şey yapıyor.
Arıyla baş. O şekilde yaptık. Biraz zamanımızı aldı. Zamanımızı aldığı için de video çekemedik. Hem hava çok sıcak oluyor. Sıcaklıktan dolayı da video çekemiyoruz. Dışarıda köpekler gezmiyorlar. Daha çok serin arıyorlar. Suya girmek istiyorlar. O yüzden bu havalarda çıkıyoruz. O süreç içinde de içeride yatıyorlar arkadaşlar. Serinde yatıyorlar. Poyraz aldı başını gidiyor. Duman bekledi zindanı. Beraber gidecekler. Arkadaşlar şimdi Taha da yok. Açık bıraktık her köpeği. İyice zindanlı dumana alışsın diye Poyraz. İnşallah sıkıntı olmaz. Şu ana kadar dokunmuyorlar. Hiç oralı olmuyorlar. Birazcık duman oyun amaçlı gidiyor yanına falan ama inşallah bir sıkıntı olmayacaktır. İleri gidiyor. Taha'nın olmaması kötü. Eğer boğuşursa götürüp köpeği yara bere içinde adama teslim etmeyelim. Biraz da şu an zayıflık döneminde köpekler kilo alamıyorlar arkadaşlar. Ne kadar yemek de versek, et veriyoruz o kadar yemek veriyoruz. Yani bizden çok onlar yiyorlar. Her öğünleri önlerinde, lakin bir türlü kilo almıyorlar. Çünkü sıcaktan dolayı sıcak yemelerini engelliyor. O yüzden hani doğan eniklerin biz genellikle kışın doğmasını istiyoruz. Kışın doğan enikler daha iyi oluyorlar. Ya da sonbahar doğan enikler hepsinden daha iyi oluyor arkadaşlar. Sonbaharda doğuyorlar. Ortam sıcak ufak tefek ama yavruları etkilemiyor. O süreç içinde iyice kendini toparladıktan sonra kışın da yemeğe düştüklerinde güzelce yiyorlar. O yüzden sıcak aylarda yavru doğumunu da istemiyoruz yani arkadaşlar. Zindanın çünkü yavrusunu alacağız. Kızanı dişi araştırıyoruz. Güzel bir dişi bulmaya çalışıyoruz. Eğer güzel bir dişi bulursak eski devirdeki gibi değil şimdilik. Hani köpek ne zaman kızana geldiyse o zaman çiftleştir olayı olmuyor. Hani kızanını geçiriyorsun. Diyelim ki kızana geldi, kızanını geçiriyorsun. Ondan sonra iğnesi var. Kızıştırma iğnesi var. Kızıştırma iğnesini vuruyorsun. Tekrar kızana geliyor. O şekilde çiftleştirip yavruyu istediğin dönemde alabiliyorsun.
Zindana nasıl bir dişi düşünüyoruz arkadaşlar? Zindan yetmiş beş seksen santimler arasında bir köpek. Kalın bir köpek. Dişiyi daha yüksek düşünüyoruz arkadaşlar. seksen beş santim, doksan santim üzeri dişiler düşünüyoruz. Yani çok yüksek bir dişi olması lazım. Çünkü zindan kalın, dişi yüksek. Doğacak yavru hem kalın olacak hem de yüksek olacaktır. Biz onun peşindeyiz. Zindanın renginde bulmaya çalışacağız. Çünkü kara kırçıl almak istiyoruz arkadaşlar. Bizde de bir kara kırçıl hastalığı var. Şu an zaten herkesin bir kara kırçıl köpeği var. Popülasyon onu gösteriyor. Biz de kara kırçıl istiyoruz. Sarı da olabilir. Sarı köpekleri de çok seviyoruz. Hani dişi getiririz. Belki zindan değil başka köpek olur. Ama tescilli köpek olacak arkadaşlar. Yani her şeyiyle kendini kanıtlamış köpek olacak. Biz zindanı karakteri için, tipi için çiftleştireceğiz. Ama işte o eğer bulursak şu an düşündüğümüz bir köpek daha var. Ama o da kendini çok kanıtlamış bir köpek değil. Sadece boyu dolayısıyla, rengi dolayısıyla, biraz daha adamcılığıyla ondan dolayı onu düşünüyorduk. Ama hani dışarıda, davarda, sürüde, inekte ne durumda olduğunu pek bilmiyoruz arkadaşlar. Ona bakacağız. Ona göre zindan mı o mu diye karar vereceğiz ama bizim gönlümüz biraz daha zindandan yana. O yüzden köpeğe bir türlü gidip, aslında gidip bakabiliriz ama bir türlü gidip bakmıyoruz yani ki sırf zindanı yavrularını alalım diye. Merak da ediyoruz zindanın yavruları nasıl olacak. Çünkü başka bir köpek.
Hani zindanın boyunun küçük olması da küçükken hastalık geçirmiş olabilir.
Yani o da olabilir.
Veya bakımsız olabilir yani bunun tamamen
Şöyle bir şey var. Dev gibi köpeği vuruyorsun dişiye. Dişinin anaçlığı yoktur. Yani anaç dediğimiz arkadaşlar dişi güzel yavru vermiyordur. Vurursun kötü yavru düşer. Erkek köpek küçüktür. Dişiye çiftleştirirsin. Küçük olduğu halde muhteşem yavrular düşürebilir arkadaşlar. Biz sokak köpeklerinden ne yavrular düştüğünü gördük. Yani o anaçlığa bağlı, babanın verdiği verime bağlı arkadaşlar. Yani damızlığına bağlı erkek köpeğin. Erkek köpek çok kaba oluyor ama düşürdüğü yavru iyi olmuyor. Altından gelenler iyi olmuyor. Belki zindanın on nesil sonrası öncesi, yani sonrası dediğim ön, on nesil öncesini atabilecek bir köpek. on nesil öncesini bilmiyoruz ama belki on nesil öncesinde hakiki kangallık var. Veya hakiki muhteşem Anadolu çoban köpekleri var. Her zaman aynı, biliyorsunuz aynı şeyi atmıyor, aynı yavruyu atmıyor. Aynı atayı atmıyor. Her zaman farklı farklı atıyor. Aynı köpekleri de çiftleştirseler her dönem farklı farklı yavrular doğuyorlar.
Yani bir de dişinin bir önceki çiftleştiği köpeği de bağlı. Onu da atabiliyor.
Ya dişi, dişinin bir önceki çiftleştiği köpeği zannetmiyorum öyle bir şey atacağını ama erkek de mesela çiftleştiğinde erkek ta atasını atıyor. Ve aynı zamanda dişinin atası. İkisinin karışımında olan yavrular doğuyor arkadaşlar. Hani mesela diyelim ki önceden insanlar yanlış biliyordular. Nasıl biliyordular? İki köpek bırakırdılar bir dişiye, çiftleştirirdiler onu. Doğacak yavru o iki köpeğin yavrusu zannederdiler. Tek yavru da doğsa o işte o iki köpeğin yavrusu diyordular. Öyle bir şey yok. Tek bir köpeğin bir yavrusu olur arkadaşlar. İki köpek yani bir yavru iki köpeğin olamaz. O yüzden ha, her köpek aynen kendi yavrusunu doğuruyor.
Her köpek kendi yavrusunu atar.
Getireceğimiz dişiye dikkat edeceğiz arkadaşlar, hastalık hastalık olmasın diye. Bizden her zaman zaten aşılarına falan dikkat ediyoruz. Aşılarına bakıyoruz. E biraz da yaşı geçiyor. Yaşı geçmeden yavru alma peşindeyiz. Hastalığı hastalığı yok şu an. Hani şu an moda oldu bütün köpeklerde tweet olayı. Belki ufaktan biliyorsunuzdur tweet'i. Tweet olayı olmaya başladı ama zindanda şu an öyle bir şey yok. İnşallah olmaz da arkadaşlar. Yaşlanmadan onun yavrusunu inşallah alacağız. Arkadaşlar Poyraz'la zindanı bekliyoruz. Zindan yukarı bastı ama Poyraz yavaş yavaş geliyor. Size söylemeyi unuttuk arkadaşlar. Bağla onu. Ne? Yarasını göstersene bir onu ya. Samet tut onu, yarasını gösterelim. Arkadaşlar ayağını oraya görüyorsunuz. Ayağını oraya tutmuş, çok yaklaşmıyoruz. Rahatsız oluyor. Size söylemeyi unuttum arkadaşlar. İki gün önce gittik Taha'ya bir köpek baktık arkadaşlar. Taha Poyraz'ın yanına bir köpek daha alacak. Poyraz'a çok güveniyordu ama yine de bir köpek daha almayı düşünüyor. Abi köpeği çekmemize izin vermedi bizim. Güzel bir köpek. Biraz yaşlı. Yaşı var birazcık. Kangala yakın bir köpek. Tam kangal diyemeyiz ama yine de kangala yakın bir köpek. Kara kırçıllığı var ufaktan, Samet'in dediği gibi arkadaşlar. Güzel bir köpek. Abi Poyraz'la takası önerdi. Biz kabul etmedik. Taha'nın biraz ufaktan kafasına yattı gibi. Bir yandan yatmadı. Bir yandan diyor alacağım köpeği Poyraz'ı vereceğim. Bir yandan diyor Poyraz kalsın başka köpek buluruz. Ama o köpek kaçmaz arkadaşlar. Biz de düşündük kaçmayacağını. İnşallah abi kararını değiştirmediyse bir ara gidip o köpeği getirmeyi düşünüyoruz. Poyraz gidebilir yani, bu Poyraz'la son videomuz da olabilir. Gel oğlum gel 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 gel.
Buraya gel Poyraz. Pişt.
Zindan.
Öyle kafayı aldı yukarı doğru gitti.
Arkadaşlar çok geniş geziyor Zindan. Bizi uzaktan takip ediyor.
Gel Poyraz.
Biz gittiğimizde, eve gittiğimizde bakıyoruz yanımızda olmuş oluyor. Bizi uzaktan takip ederek geliyor. Artık kokumuzdan mı buluyor? Çünkü biz gözle göremediğimiz mesafelere gidiyor. Artık kokuyu takip ederek mi geliyor? Sadece eve gelerek mi bizi buluyor? Bilmiyoruz ama bizi buluyor o şekilde.
Poyraz'ın da ön ayağı sakatlamış. Bir de bacağının yan tarafında var biraz.
Bacanda macanda var ha.
Duman dur.
<laughs> Yine başladı ya.
Oyun oynamanın derdinde. Akşama kadar oyun oynuyor. Lan. Arkadaşlar Duman haydut gibi olmuş. Lan yapma.
Gel gel buraya gel.
Ağırlaşmış. Ağırlaştığı için de. Gel gel bu yana doğru dönek gelsinler. Ağırlaştığı için de birazcık zayıflık var Poyraz'da. O yüzden durmadan altına yıkılıyor. O da hoşuna mı gidiyor ne durmadan ona bulaşmanın peşinde. Gel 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 gel. Hadi. Hadi Poyraz. Biz de uzaklaşınca Poyraz ona
Poyraz onun yanına gideyim.
ona mı dalmaya çalışıyor, ne yapıyor?
Bundan da geliyor.
Zindan tut, zindan tut. O girmesin, zindan tut. Gel lan buraya. O sesi duydu mu dayanamıyor. Bak bakalım yara var mı köpekte? Gel gel Poyraz gel. Gel.
Ya bunu bağlayak ya.
Al şu zinciri al. Al ben.
Arıza ya.
Gel lan gel Arıza gel. Arkadaşlar bağlayacağız, bu şekilde olmuyor. Bağlayıp götüreceğiz köpekleri. Yoksa hayvanı mahvedecekler. Güzel güzel geziyorlar. İki dakika sonra hemen geçiyorlar boğuşmaya. Böyle olmayacak arkadaşlar. Sahipsiz zaten yanımızda şu an. Sahibi olmadan olmuyor. Bağlayacağız hepsini arkadaşlar. Videoyu da burada kapatıyoruz arkadaşlar. İyice karanlık oldu. Daha size karanlıkta video çekmek istemiyoruz. Çünkü hiçbir şey gözükmüyor. Daha önce de videolarda zaten belirtmişsiniz. Daha erken çekmeye çalıştım diye videoları. Poyraz da biraz ileriye gitti. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.